Ne haber aptallar, burada şovu ben yönetiyorum.
Hmm. Üç puan. Ah, ne kadar narin.
Yakala şunu dostum.
Ah, no.
Selam çocuklar, selam.
Nefis.
No, olamaz.
Aa, gel buraya bir öpücük ver hele.
Oh, oh. Aha.
Aa, ha, bittin sen.
Oh.
Ha?
Bekle.
Kim bu cici kız?
Hadi gidelim.
Hmm.
<laughs> İşte benim odam.
Aa. Bir damla daha pembe görürsem kusacağım.
Rahatına bak.
Aa, aa, ay.
Bana bırak. Aman tanrım, dövüşçü müsün sen? Aa, bu iyi gelir. Hazır mısın?
Ha? Biraz ot mu? Her neyse, ver şunu bana. Ha.
Öyle değil.
Ha? Evet, haklısın. Acı sos her zaman iyi gider. İşler kızışmak üzere. Ha.
Ah, şu kız. Dikenleri dikkatlice keselim. Şimdi şu üst katmanı çıkaralım.
Ee,
Endişelenme. Buraya gel bakalım. Harika olacak.
hiçbir şey göremiyorum dostum.
Biraz bekleyelim. <laughs> Hı? Ona olan aşkımı öğrenmesine gerek yok. Şu küçük adama bak. Çok tatlıydım. Sen git. Ha? Uyan bakalım.
Aa, ne? Dur bir dakika.
Son dokunuş.
Sakın bu bir makyaj malzemesi deme. Aa. Aa.
Bak.
Hmm, bu pürüzsüz görünüm o kadar da kötü değil. Beğendim. O aptal da beğenecek ve bir sürü belalı bebeğimiz olacak. Aa, aa.
<laughs> Evet bebeğim. <laughs>
Aa. <laughs>
Ha? Amanın dişlerin.
Ha, ne güzel görünmüyorlar mı? Onlar benim avcı silahlarım.
Sana göre bir şeyim var. En sevdiğim diş temizleme hapları.
Hadi patlatalım. Hah, Avatar'la öğle yemeği yemişim gibi görünüyor. Bayıldım buna. Daha ver.
<laughs> Ama ama.
Yağsın bakalım. Ha, aa,
Dikkat et.
Bu süper bir atıştırmalık. Aa.
Merak etme, bunu düzelteceğiz.
Neyi düzelteceksiniz?
Ne? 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 Unut gitsin. Daha etkili şeyler lazım bana. <laughs> Bu iş görür. <laughs> <laughs> Sıkı tutun. <laughs> Neredeyse bitti. Hayatımın en güzel günü.
Ah, biraz daha bastır.
<laughs>
Justin, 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 Justin.
Kendimi biraz kaptırmışım.
Sırada ne var?
<laughs> Saçını görelim.
Pardon? Aa, ah. Evet, tam vahşi tarzıma uygun.
Hmm, daha iyi bir fikrim var. Hop.
Ne?
Evet, saçını kesme zamanı.
Ne yapıyorsun aptal?
Tada!
Yok.
Tamam, sadece bekle. Mükemmel saç boyası. Ameliyat için doktor hazır. Bu renk ona çok yakışıyor. <laughs> Hazır.
Hmm, yok.
Hmm, buna ne dersin?
Bu ne işe yarar ki? Ah, dur buldum. LeBron James hazır. Ha.
Bunun için kullanılmıyor.
Her neyse dostum.
Bu senin saçın için. İzle ve öğren kızım. Ben bu işte profesyonelim ha.
Kontrol edeyim. Ha. Ha. Ha?
Selam fıstık. Ee, saçın hazır. <laughs>
Hey, saçlarımı hissedebiliyorum. Belki de bu görünüm o kadar da kötü değildir. Saçlarımın arasından esen rüzgarı hissedebiliyorum. Tamam, bu kadar yeter.
Tamamdır. Kirpikleri yapalım.
Ha, çek şu kıllı şeyi üstümden. Kendim yapacağım. Bir avuç dolusu gerekecek. Ah, mükemmel. Ah, amanın. Ah.
Dur sana yardım edeyim.
İşe yaradı mı? Yaradığını söyle.
Hem de çok. Sesim bile birden değişti. <laughs> Hadi bitirelim şu işi. Benim mor lokumum. <laughs> Yani Naomi kankim. Şimdi dağıtalım. Sonuç seni çok şaşırtacak tatlım. Azıcık daha. Ha?
Bitti mi? Ah, sen bir sihirbazsın Justin.
Sihir zaten senin içinde. Kontrol et.
Harika. Evet. Ah, ah, ah. Ha? Ne?
Ah, hala işimiz var. Düzeltmeme izin ver.
Teşekkürler. İyi iş çıkardın.
Şimdi de dudakların.
Hmm, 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 hmm.
<laughs> İşe koyulalım. Geleceğimizin ana hatlarını kafamda çizdiğim gibi onları da çizeceğim. Ne? Bir kez daha renkleri tutturduk. Ah, benim gibi yap.
Hmm. Ha.
Dudaklarını sevdim.
Teşekkürler.
Ah, bana küçük bir numune ver hele.
Aa.
Ah, gözlerimi kapatacağım.
Ah, tam bir knockout olacak. Muah.
Aşk insanın canını yakıyor. Dünya tarihi mi? Tanıdık geliyor.
Ha? <laughs> Evet.
Bu kız bir zaman yolcusu. Duruşunu düzeltmeliyiz.
Partisi birazdan başlayacak.
Bu sana yardımcı olacak benim küçük mağara kızım. Kemerlerinizi bağlayın. Daha fazla.
Bu işe yaramıyor.
Hmm, bir fikrim var. Sözlük. Düşmemeli, düz dur.
Bu nedir?
Sana göstereceğim. Evet memur bey, düz bir çizgide yürüyebilirim. Yani aynen böyle.
Ha, kolay görünüyor. Dur ben de yapayım. İyi gidiyor. Ah, kolaymış.
<gasps> Bravo.
Çocuk oyuncağı. Bam bam.
Oh.
Tabii ki yapıştırmıştım. <laughs> İşte böyle.
Aa, ne? Az önce... Aa, güzel şaka.
Karşısına kimin çıkacağını göstereyim. Kylie yüzü yap. Daha fazla, daha tutkulu. Ay, dümdüz çıkmışım. Bir yerde mi saklanıyorlar? Aha, bu tehlikeli bir durum ama bir çıkış yolu biliyorum. Bu harika olacak. Mükemmel. Aa, ıı.
Aa, endişelenme, gülümse yeter.
Ee, daha kız gibi bir poz dene. Tamam, daha az erkeksi bir şey demek istemiştim. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Şimdi sadece biraz sihir yapmamız gerekiyor. Lensa bize yardım edecek. Neredeyse bitti. Bak.
Oh, vay! Artık okulumdaki diğer kızlar gibi görünüyorum. Bazen hep sert olmam gerekmediğini düşünüyorum. Bazen bir prenses olmak istiyorum.
Ha? Oo! Buna bayıldım. Bu da kim?
O benim olacak.
Dur kıl keçisi. Heh, hadi halledelim şunu. Bu biraz acıtabilir. Bir, iki, üç.
Aa! Ama kıyafet ateş gibi. Evet, tamam mı?
Hmm, kıyafetlerini değiştirmeliyiz.
Aa, aslında hiçbirini sevmedim.
Sen şunu yap yeter. Tada! Ay! Sen de ne?
Aa, aa. Ofis kızı.
Ee,
Tamam. Buna ne dersin? Yok.
hmm, bunu denemelisin.
Vay canına, Elsa geldi ama hava ısınıyor. <laughs> Evet.
Şuna bak. <gasps> Bu da ne? Bunları giymelisin.
Tamam, nasıl istersen şapşal. Aa, arkadaş demek istemiştim.
Ee, dur sana yardım edeyim. Aa, delik var.
Aa, her şey yolunda mı?
<laughs> Ee, müthiş. <laughs> Bu şey radyoaktif. Doğruca zehirli atık kutusuna. Umarım radyasyonu kontrol altına alır. Kim bu hanımefendi? Çok şık.
Bunları sevdim.
Ben de. Şimdi yürü.
Tamam, hadi bakalım. Ha, ay, a, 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 a.
Yakaladım seni. Buradasın.
Tabii ki buradayım. Ay. Ah, hiçbir şey olmadı. Hmm, a, a, e, e, ah.
Tırnaklarını düzeltmeliyiz.
Dönüşüm daha bitmedi. Şunlar parlasın hele. Artık kemirmek yok ama. Aa, bu çok rahatlatıcı. Evet, istediğimiz şekil bu. Azıcık mavi her zaman iyi gider. Aha, hazır.
Onlar, <laughs> yani çok güzeller.
Son dokunuş. Senin gibi tatlı, şans tılsımlarıyla dolu. Ah.
Teşekkürler Justin. Aa, parti çoktan başlamış. Gitmem lazım.
Ah. Bekle, ne? Ah, işte bu yüzden şapşal olmamak gerek.
Şimdi benim öne çıkma zamanım. Vay canına.
<laughs> Vay, selam tatlım.
Selam. Aa, selam.
Selam güzelim.
Beni fark etti. Aa.
Bana bir sıcak bastı ama havadan dolayı değil.
Neler oluyor? Oh.
Hmm. <laughs> Ne? Nasıl o?
Olamaz. Buraya gel. Sana bir şey getirdim.
Bana mı? Justin, bana karşı çok iyiydin.
<laughs>
Ben ne düşünüyormuşum ya? Başından beri o varken bir pisliğe aşık oldum. Sanırım iyi adamlar her zaman sonuncu olmuyor. En azından benim hikayem böyle bitmeyecek. Aa, aa. Gel buraya. <laughs>
Gidelim mi?
Hadi gidelim. Aa, hmm. Ha?
<laughs>
<laughs>